Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ramazan Bozoğlu, namı değer Kayora Bitte. Bugün insanlara alfabenin beşinci harfini soracağız ve doğru bilenlere gizemli zarf vereceğiz. Bu gizemli zarfların içinde tam tamına beş bin lira var. Kimisinde yirmi euro, kimisinde yirmi dolar ve kimisinde iki yüz lira. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Siz de hazırsınız. Hadi gidip videomuza geçelim. Alfabenin beşinci harfini bilene buradan gizemli zarf veriyoruz. Gizemli zarfların içinde iki yüz lira var, yirmi dolar var, on dolar var, boş var, beş lira var.
E. Benim karım ne? Başka bir, ben bir şey vermiyor mu?
Sen bir şey vermiyorsun. Sen.
Tamam gel hadi biz.
Tamam gel, gel, gel. Alfabenin beşinci harfi nedir?
E.
E. Seni tebrik ederim. Alkışlayın arkadaşlarınızı. Alkışlayın. Daha güçlü olsun.
Alkışlayın beni. <laughs>
Sence doğru mu bildin?
Evet.
Bence yanlış bildin.
Nasıl yanlış?
Sayalım kanka.
A, B, C, D, E.
Ç nerede? A, B, C, Ç, D.
Ç, H, Ç vardı lan. <laughs> Pardon. <laughs> Diğer şeylere gitti.
Hiç sıkıntı yok. YouTube ve sosyal medyada paylaş öyle bir şey yok.
Paylaşmayalım, rezil olmayalım.
Paylaşıyorum bunu.
<laughs> Paylaş ya, canları sağ olsun.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Alfabenin beşinci harfini bilirseniz buradan gizemli bir zarf kazanacaksınız.
D.
Ne?
D.
Sence?
A, B, C, Ç, D, E.
E. Emin misin?
Eminim.
Sen emin misin?
D, D. Denizli'nin D'si.
Arkadaşını kocaman bir alkışlayalım çünkü o doğru cevabı bildi. <laughs> Seç bir tane.
Şunu mu seçeyim?
Seç. Çek çek. Yavaş kız, hepsini götürüyor.
Sen bırakmıyorsun ki.
Evet. Açıyoruz. on dolar. Tebrik ederim sizi. <laughs> Alfabenin beşinci harfini, onlar cevap vermesin. Alfabenin beşinci harfini söyle, gizemli zarfı kazan.
E.
E mi?
Evet.
Alkışlayın arkadaşınızı. Kocaman alkışlayın.
E
Sence doğru mu? He?
A, B, C, Ç, D, E değilmiş abi.
Aa, kaybettin.
Ee, diye kaybetmedim, bir daha baştan alalım abi. Ne olur.
Öyle bir şey yok.
Zarfı bari çekeydim.
<laughs> Kanka çeksen de vermem.
Niye?
E, bilemedin cevabı.
E zarflar boş ki zaten abi.
Dolu.
Vallahi dolu.
Al bak mesela en üsttekini açalım, ne varmış?
Hadi açalım abi bakalım.
En üstteki bu değilmiş. Boş oğlum, biz yalancı mıyız lan?
Yok abi estağfurullah, biz sana
Do dolar.
Sen nerelisin abi?
yalancı demem. Ne var?
Ne açalım? Aa, yirmi euro varmış.
yirmi euro varmış lan.
Ha?
Sen nerelisin abi?
Ben Orduluyum. Ha.
Dayı baştan alamıyoruz mu?
Öyle bir şey yok. Kendinize iyi ve cici bakın.
Dayı okul okumadım, idare et.
Görüşürüz. <laughs> Alfabenin beşinci harfi nedir?
A, B, C, D, F.
A, B, C, D, F, G.
F mi?
E, A, B, C, D, E, F, A, B, C, D.
Beşinci harf.
Beşinci harfi mi? Vallahi
Neydi ya?
Neydi ya? Ne diyecektim ha, unuttum ya.
Dur. Dur dilimin ucuna gelsin de söyleyeyim.
Neydi ya bir saniye. A, B, C, D, E, E.
E.
Evet.
Helal olsun. Okuduğun yolların böyle altın
Hani okuduğum yolları <laughs> küfür serbest mi?
Serbest.
O okuduğum yolun amına koyayım. Ben de başka bir şey demiyorum.
Kanka doğru mu bildin?
Şimdi, Yanlış bilmişimdir herhalde.
Doğru mu bildin?
Doğrudur.
Yanlış bildin kanka.
Doğru.
Do doğru cevap D. Abi cevaplamasaydın sana da dönerdik. D harfi.
Zarfı kaybettim ha.
Kaybettin kardeşim. Alfabenin beşinci harfini bilirsen buradan sana gizemli bir zarf veriyorum. Alfabenin beşinci harfi ne?
E değil mi?
Edirne'nin E'si.
Aynen.
Seni alkışlıyorum. Alkışla arkadaşını kocaman.
Onlar bilmiyorsa bizi vatan haini. Ama dur neyse büyük konuşmayayım yanlış söyledim.
Söyle söyle ne bunu da bilemez.
<laughs> Yok bilmiyorum ben söylemiyorum.
Sence doğru mu bildi arkadaş?
Doğru bildi ya. Doğru bildi.
Emin misin?
Yok bence ya yanlış.
Hadi bir sayalım alfabeyi.
D.
A, B, C, Ç, D. Yanlış bildin kankam.
Ama D, E. D, D D ama ben D dedim sen E anladın.
E oluyor. Sen E dedin ne var ya? <laughs> Ne?
E abi.
Alfabe yanlış mı ya? Ç harfi yok mu bizim alfabede?
Yok abi, C var, Ç yok.
Benim okuduğum mektebin amına koy.
E, size alfabenin beşinci harfi hangisi?
E.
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 E. Sizi tebrik ederim. Alkışlayın kendinizi kocaman. Peki doğru mu bildiniz?
Yanlış bildik sanırım.
Sence?
E değil mi ya? A, B, C, Ç, D. Pardon.
Ya.
<laughs> Evet.
Alfabeyi biliyorsun değil mi? A, B, C, D, E, F. Biliyorsun. Alfabenin beşinci harfi hangisidir?
D.
D. Seni tebrik ederim. Koca koca abilerim bilemedi, sen bildin. Bir alkışlayın küçük beyefendi. Kocaman olsun. <laughs> Tamam, şimdi buradan bir tane zarf seç. İnşallah en büyüğünü sen seçersin. iki yüz lirayı çek hadi. Hatta yirmi euroyu çek. Çek bakayım. Çek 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 çek. Aç içini. Ne çıktı? Kaç para?
beş lira.
beş euro mu? beş lira çıktı. Lan sana, sana değiştireceğim. Hadi sana bir kıyak yapacağım. Onu koy içine. <laughs> Onu koy. Ver onu içine karıştıralım. Tamam mı? Sana, sana bu kıyak yapıyorum. Bak bu kıyağımı da kimseye yapmam ha. Tamam. Hadi içinden bir tane daha seç. Büyük bir şey seç. Sana iyi bir para vermek istiyorum.
Hmm.
Hı, hadi. Çektik. Yavaş. Çek. Aç bakalım. Evet. Büyük varmış gibi. Kaç?
elli lira.
Oley. <laughs> Hadi bakalım. Alfabenin beşinci harfi kaç?
D.
D. Denizli'nin D'si.
Evet.
Sayar mısın alfabeyi?
A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G.
Tamam yeter. D doğru cevap. Seni tebrik ederim. Koca koca abilerim bilemedi bunu. Hadi şimdi bir tane seçelim. Seç bir tane. Hadi inşallah güzel bir şeydir. Çek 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 çek. Çek. Oo güzel bir para var gibi. Kaç para?
yüz.
Oo yüz lira, bir göster kameraya. Tebrik ederim seni.
Alfabenin beşinci harfini bilene gizemli zarf veriyoruz. Alfabenin beşinci harfi.
E.
F.
F.
E.
Sizce hangisi doğru?
C, D, E, E.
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 Peki ikisi de yanlış desem?
A, B, C, D, E. E.
Bir şey unutuyorsunuz.
A, B, C,
Doğru, A B C D'nin, hayır, A B C'nin beşinci harfi yok.
Hayır. A, B, C, Ç.
A, B, C, Ç, D. Evet, D.
Ya bilemediniz.
Bildim, bildim, bildim. D dedim.
Hayır, bilemediniz. Ben söyledim size doğru cevabı.
A, B, C, Ç, D, E. Evet.
Bilemediniz
Evet, bilemedim.
E.
maalesef. Teşekkür ederim. Tamam. Alfabenin beşinci harfi nedir?
D.
D.
Denizin D'si.
Doğru mu sence?
Evet.
Eminsin.
Evet.
Seni tebrik ederim kardeşim, doğru bildin.
Evet.
E, A, B, C, Ç, D, E.
D, E.
Pardon, D.
D.
<laughs> Çek bir tane.
Bismillahirrahmanirrahim.
Al bakalım. Oğlum inşallah yirmi euro çekmiyorsundur hadi. <laughs> Aç bakalım kaç çıkıyor.
Açıyoruz mu? Boş çıkarsa?
<laughs> Boş çıktı kanka. <laughs> Şansına. Alfabenin beşinci harfi nedir?
Alfabenin
He. Say bakayım.
A, B, C, Ç, D, E, F, F.
Beşinci hangisi oldu? F mi? Hayır, bir daha say bakayım.
A, B, C, Ç, D.
Tamam dur. Hangisi?
D.
D. Aferin sana. Hadi bir tane alkış yok mu alkış? Beyefendi kocaman bir alkış alalım. Hadi bir tane zarf seç şimdi. Hadi güzel bir şey seç. Çek. Lan çeksene. <laughs> Onu mu çekeceksin? Hadi çek. Aç bakalım içinde çok ne var? Oo, güzel bir para var bak onun içinde. Ne çıkacak? Hop, beş dolar. Tebrik ederim seni. <laughs> Alfabenin beşinci harfini bilirseniz gizemli zarf veriyoruz.
Allah razı olsun. <laughs> Ne var gizemli zarfın içinde?
Kanka para var. Gizemi, gizemi para var işte.
Alfabenin beşinci harfi.
Evet. Ama biri, biriniz cevap vereceksiniz.
B. B.
B.
Senin kafanı sikeyim.
Bursa'nın B'si.
Aynen.
Seni tebrik ederim. Kocaman alkışlayın şunu bir. Kocaman olsun. Kanka bir saysana alfabeyi.
A, alfabe.
A.
Tamam, al alfabe kelim kelimesinin beşinci harfi mi yoksa alfabenin A'dan Z'ye olan beşinci harfi mi?
Alfabenin beşinci harfi. B, o beşinci harfi, alfabenin de beşinci harfi yine B olmuyor. F oluyor.
Tamam, ya B ya da E o zaman. Gizemli zarfı ortadan ikiye bölüp öyle verin.
Hayır.
Ben
Hayır. Yine yine yanlış cevap verdim. D. A, B, C, Ç, D. E'yi nasıl buldun sen?
ben İngiliz alfabesinden örnek <laughs>
Tamam, öyle olmuştur. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Maalesef büyük ödüller bize kaldı. Bakalım zarflarımızda kalan ödüllerimiz nelermiş. Hemen şöyle tek tek açıyorum. yirmi euro. Buradan yirmi euromuz çıktı. Ay, dur bunu cebe atayım. on euro. Oğlum eurolar hep yan yana gelmiş. İyi karıştıramamışsın. <laughs> Evet, bunu açıyoruz. Boş.
Bu zarfımızı açıyoruz. Bu da boş. Bunun iki yüz lira nerede? Bu zarfımızı aç. Aa, iki yüz lira buradaymış. Ve son zarfımız, bakalım ondan da ne çıkıyor. yirmi dolar. yirmi dolarımız da buradaymış arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.